Kalbin duyarsızlığı, kalbin paslanması, işte Allah korusun, bir insan Allah'ı unutursa, Allah'tan gafil olursa, o kişinin kalbi paslanır, kararır. O kalp duyarsız olur. O kişi o kalbi ile namaz kılsa, namazdan zevk alamaz işte ama. Alamaz namaz böyle. Yani camiye gelse bile emekli olmuştur artık, işi gücü kalmamıştır. E başka yerde yakışmıyor pek. Evde de hanım kovuyor, gelin evde kovuyor, hadi bakalım baba, dede, baba camiye bakalım de diyorlar. Yakışmıyor başka bir şeye. Camiye gelse bile cami dışında oturur, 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 hele hava güzel işte. Ezan okuyunca hemen içeri girmez gene. Hele ezan bitsin bakalım der. Yani bir dakika daha geç gireyim camiye diye. Neden? Cami sıkar kendisi. Camiye yabancı bak. Gönül uyum sağlayamıyor. Evlullah katında bu çok önemli, çok önemli muhterem. Yani bir kişinin gönlü Allah korusun camiye uyum sağlayamıyorsa, o kişinin gönlü camide sıkılıyorsa bu çok ama çok kötü bir şey. Hepimiz bunu kendimize deneyelim muhterem. Kendimiz deneyelim bu şekilde böyle. Yani öyle kişi demek ki Allah korusun. Bakın başka yere artık gidemiyor, camiye geliyor ama mümkün olduğu kadar en son camiye girer. Çıkışta da en önce camiden çıkar. Hemen camiden çıkar. İşi mi var? Yok. Yeter ki adım dışarı atsın. Orada dikilip durur kapıda. Konuşur orada böyle. Konuşur ama cami sıkıyor. İşte ölçü bak muhtemelen. O kişi gafil, Allah korusun böyle. Camiye uyum sağlayamıyorsa işi kötü, Allah korusun. Mevla buyuruyor, sakın Allah Teala'yı unutanlar gibi olmayın. Unutmayın Allah Teala'yı. Kul Allah'tan kopmayacak. O benim Rabbim diyecek. Allah'ın da sürekli rahmeti, feyzi ona akacak. Akacak muhtemelen. Gönüle böylece. Akacak. Bir bağlantı, irtibat olacak. İşte kul, gerçek kul bu işte muhtemelen böylece. Mevla'ya bağlı bu şekilde. Tabi böyle kulun namazı da başka, Kur'an okuması başka, camide oturması başka, böyle manevi yere gitmesi başka oluyor. Peki bir insan Allah'ı unutursa ne olacak? Mevlam buyuruyor, fe ensahum enfusehum. Allah o kula Kendisi unutturuyor. Kul bu defa, o kul kendini de unutuyor. Kul kendine gafil oluyor. Bak, kul demek ki o kul ne yapıyor? O kul kendisinden de gafil oluyor. Nasıl gafil oluyor? Allah korusun, yoldan çıkmış, freni patlamış araç gibi. O kul böyle serseri bir şekilde dolaşıyor böyle. Şaşkınca olur. Nereden geldi? Beni kim yarattı? Ne olacak? Niçin beni Rabbim yarattı? Bu soru onun içinden gelmez muhtemelen. Sanki hep bu dünyadaymış. Hep bu dünyadaymış sanki böyle. Hep de burada ebedi kalacakmış gibi dünyaya sarılır. Haramı, günahı, şunlara, bunlara, boş vakitleri böyle Allah korusun boşa geçer, böyle gider. Ülaike hümül fasikun. İşte onlar fasıklardır Mevla buyuruyor. Bir gün bir aşıkın biri, Allah'a aşık, hak aşıkın biri, gece uyuyamamış evinde. Aşk yakıyor kendisini, aşk. Bir sevgi vardır, muhabbet denir. Bu ayrı, aşk ayrı muhtemelen. Aşk, ateş. O kişinin böyle kalbi yanar yanar, içi Allah'a da yanar böylece. O kişinin ruhu kalıbına bile sığmaz böyle. Kalıbına sığmaz böyle. Yani ruh kalıptan fırlayacak. Nasıl ki ısınan gazlar genişliyorlar, hatta bazı gazlar ısınınca kabuğunu parçalıyorlar. Genişleyince böylece. İşte öyle insanlar vardır.